Merhaba sevgili takipçilerim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bir deste seçte gene beraberiz. Aklınızdaki kişinin şu anda bu videoya ne zaman denk gelirseniz, zamansız zamana niyet ediyorum. Aklınızdaki kişinin size karşı düşünceleri, duyguları, eylemi, yani kısacası neyi bilmeniz gerekiyorsa onu bilmenize niyet ediyorum. Her zaman yaptığımız gibi lütfen gözlerinizi kapatın. üç dört kere beş kere böyle derin derin nefesler alın. Aklınızdaki kişiyi hayal edin. Onunla en güzel anınıza gidin ya da hayalini kurduğunuz bir an varsa onun hayalini kurun. Gözünüzü açtığınızda ilk hangi desteğe çekiliyorsanız lütfen onu dinleyin. Ve ben hemen birinci destemle başlamak istiyorum. Şöyle ikinci desteği şöyle kenara alalım. Ve birinci deste sahiplerim. Şöyle gri destemi, gri taşımı seçenler. Hoş geldiniz. Tekrardan hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bakalım aklınızdaki kişinin size karşı düşünceleri, duyguları, eylemi, neyi bilmeniz gerekiyorsa onu bilmenize niyet ediyorum. İlahi kanaldan en doğru rehberliği alıp sizlere aktarmaya niyet ediyorum. Diyorum ya her zaman her şeyin başı niyet. Bakalım. Şu an size karşı düşüncelerinde, duygularında neler varmış hepsine bakalım. Sizleri sıkmadan çekmeye çalışıyorum. Allah. Hangi kart? Paylaşma. Evet, paylaşmak çok güzeldir. Alacağım bu kart. Ben de sizinle yüreğimi paylaşıyorum. Siz benimle yüreğinizi paylaşıyorsunuz. Dualarımızı paylaşıyoruz. Bazen dertlerimizi, bazen mutluluklarımızı paylaşıyoruz. Bakalım aklınızdaki kişi neyi paylaşacakmış sizinle. Şöyle. Üç tane de şöyle kendi destemden almak istiyorum. O kadar güzel bir deste oldu ki inanamayacaksınız. O kadar güzel.
Birçok soru işaretini aslında baya baya anlatan bir deste oldu. Çünkü ben hep eksiklikler hissediyordum. Kendimce tabii ki. Şöyle. Şu kartta da gözüm kaldı. üç diyorum dört alıyorum biliyorsunuz artık çözdünüz herhalde beni. Bu arada bakar mısınız kahve fincanımda ne kadar güzel. Hissi kablel vuku. Ne demek? Ee, olacak bir şeyi henüz gerçekleşmeden önce hissetmek, ön sezi diye geçiyor. Hemen bir yudum da alayım. Soğuk kahve yapıyorum. Geçenlerde çünkü baktım bayağı bir soğumuş. Hmm, aklınızdaki kişi. Dur şimdi. <laughs> Sesim için özür dilerim. Çok yoğun çalıştığım için sesim nedense kısılmaya da başlıyor bu ara. Ay ne kadar güzel geldi. Duyguları size doğru akan bir aklınızdaki kişi var ama bakar mısınız? Hareketsizlikten de yıkılan biri. Şu çok önemli. Hmm, güzel. Şunları da açayım. Hemen başlıyorum. Sözleşme, geri çekilme, maske. Aslında bakın çok net geldi. Bütün kartlarla birlikte aklınızdaki kişinin şu dördüncü kartta ay inanmıyorum. Çok çok güzel. Şimdi geri çekildiyse, şu an sessizse veya aranızda özellikle belki de bir aradasınız ama bir türlü iletişim kuramıyorsunuz. Bazen bir arada olmak demek, e, anlaşmak demek değil, iletişim kuramıyor çiftler. Öyle olabilirsiniz ama daha çok tabii ki arkasını dönmüş, geri çekilmiş bir kişi, sessiz kalan bir kişi olarak görünüyor. Buna güvenmeyin, inanmayın, yalan söylüyor. Aslında yüreğinde, gönlünde, bence hayatın her köşesinde siz varsınız. E, o sessizliği, o geri çekilmesi, o sizi engellemesi sizi korkutmasın. Çünkü direkt olarak bu kişi diyor ki bakın hem burada e, tılsım onlusunu bilirsiniz. Maddi manevi aile kurmak istiyor sizinle ve sözleşme kartıyla geldi. Yani e, sizden vazgeçmemiş, hala sizi çok yoğun düşünüyor ve sizinle aslında bir yuva kurmak istiyor. Ya da aynı çatı altında olmak istiyor ya da buluşmak istiyor. Yani hikayenize göre alabilirsiniz. Şunlar şurada şöyle dursun, şöyle yapalım. Şimdi bakın aklınızdaki kişinin sıkıntıları var veya kafasında belki de kurduğu bir şeyler var bu ilişkiye dair. Bunları sizinle paylaşacağını görüyorum ben. Yani diyor ki iyi hissetmiyorum. Evet sana da iyi hissettirmedim. Ama bunları seninle konuşacağım, paylaşacağım. Çünkü ben seninle bir araya gelmek istiyorum. Direkt bakın bir araya gelmedir şu iki kart. Ve diyor ki korkma, cesaretleneceğim ben. İçimde artık büyüttüğüm bir tutku var sana karşı. Kendimi durduramıyorum. Her ne kadar geri çekilmiş olsam da seninle geçirdiğim vakitleri özlüyorum. Ve yeniden doğacağız. Ve nereye doğacağız biliyor musun? Bir yuvaya.
Ee, bir araya gelmek, maddi manevi. Bakın sizinle güçleneceğine de inanıyor bu kişi. Ya da belki de şunu da aktarıyor olabilir size. Korkma, ben geliyorum, sen güçleneceksin diyebilir size. Ee, ya da artık hareket edeceğiz, ilerleyeceğiz diye olabilir. Çok gümbür gümbür geliyor vallahi maşallah. Burada zaten direkt kupa kralını artık hepiniz biliyorsunuz ki e, aşk, aşk var diyor. Sadece gerçekten onun yüreğinde sadece ve sadece siz varsınız. Başka biri var mı derseniz hayır efendim yok, siz varsınız. Çünkü sizinle ilerlemek istiyor, sizinle bir yuvada olmak istiyor. Başka biri bu gönülde yok arkadaşlar. Bakın ikisi de aslında şuraya bakar mısınız ya? Aşk size doğru akıyor, akıyor. Bu kişi kimse burada öyle yani direkt o his geldi içime, akıntıyla gitmek, sana akıyorum diyor. Yani ben diyor senden gidemiyorum, vazgeçemiyorum, nereye gidersem gideyim, nereye yani nerede olursam olayım tek bir noktaya doğru gidiyorum sana. Sana akıyorum diyor. Çok bariz belli. Ama yıkılan kulede bakın bir yerde bu kişinin hapsolduğunu, yani çok hareket enerjisine geçemediğini, mesela belki maddiyatıyla ilgili sıkıntıları var. Bunu çözemiyor ve bu ilişkiyi mesela götürmek istediği nokta çok güzel. Götürmek istediği nokta, kurduğu hayaller inanılmaz güzel. Ama belli ki kısıtlandığı bir durum var. Bir, maddiyatla ilgili kısıtlanıyor olabilir. İki, e, ruhsal olarak da kısıtlanıyor olabilir. Çünkü bazen de burayı da anlatır. Bir dönemden geçiyordur. Kendini güçsüz hissettiği bir dönemdir. Yapamam, edemem gibi kendini boşu boşuna kısıtlıyor da olabilir. Ya da açık söyleyeyim, bazen çünkü gizli ilişkilerde oluyor. Ya yasak demek istemiyorum. Neden diyeceksiniz? Ya gönül bu işte bir şey. Ya doğruyu biliyoruz. Neyin doğru olduğunu biliyoruz. Birbirimize saygılı olmak da istiyoruz ama gönül yani işte böyle dediğim gibi akıyor. Ya onu tutamıyorsun ki. Ya bir şelalenin önüne set çekmek ne bileyim kolay bir şey değil. Yapan var mı? Var. Ama bazıları yapıp bence akışa teslim olmak. Bu neden geldi? Niye bunu yaşıyorum? Neler oluyor? İyi ki oldu, iyi ki varsın kelimeleri bence çok değerli. Burada e, evli de olabilir siz veya o, artık orayı bilemiyorum ya da belki ikiniz de evlisiniz. Burada bir kısıtlanma var ama ne olursa olsun diyor ki ben bir şekilde sana doğru sızıyorum, akıyorum, geliyorum diyen bir aklınızdaki kişi var. Çünkü burada Kılıç Kralı mantık da çalıştırır. Ama o kadar akıllı, zeki biri ki çünkü ahenkle. Tamam mantığını çalıştırıyor. Bakın sizi bir yerlerden gözetliyor. Bir yerlerden haber alıyor. Yok bazen diyorlar ki ya beni engelledi. Beni... Ya vallahi Allah aşkına bir şey söyleyeyim mi? Şu an e, öyle bir zaman diliminde yaşıyoruz ki hiç de zor değil.
Haber almak hiç de zor değil. Şimdi diyor ki sizi gözetliyor, mantık çalıştırıyor, bir şeyleri planlıyor. Çünkü neden? Ahenk içinde gitmenizi. Bu insan direkt olarak sizi seviyor, sizinle olmak istiyor, ilerlemek istiyor ve bunun için de bir plan hazırlıyor arkadaşlar. Peki bakalım hemen biraz da sistemden, meleklerden mesajlarımızı alalım. Çok güzel geldi. Gerçekten çok güzel geldi. Ee, ne olacak diye sormayacağım. Çünkü burada sanki direkt bir kavuşmayı veriyor zaten. Onu da meleklerimize soracağız. Bakalım bu ilişkiye dair neyi bilmeniz gerekiyor? Tamam, bu kişi çok istiyor sizinle yuva kurmayı. Size doğru akıyor. Ama bakalım sistemin size mesajı ne olacak? Neyi bilmeniz gerekiyor? Ben de şuradan melek kartı da alayım. İçimden geldi. Hazırlamamıştım ama demek ki almam gerekiyormuş. Meleklerin size mesajı ne? Bir de Rumi'den çekmek istiyorum. Bakalım. Rumi'nin bu ilişkiye dair öğütü ne olacakmış? Ona da bakalım. Hemen hızlı hızlı açıyorum. En son melekleri açacağım. Ay inanmıyorum. Dinarlarının onlusu geldi. Deminki gibi. Aynı yuva kurmak. Ama bakalım. Evet, size çok adi, bir kere sadık. Bakın çok güzel geldi. Şimdi anlatacağım. Zaten hisler de öyleydi. Hiç Allah'ıma şükürler olsun ki kartlarım, çok çok seviyorum kartlarımı ve tabii ki sizin enerjilerinizdir burayı aktive eden. Şimdi mesela siz dinliyorsunuz. Ben bu desteği seçtim. Ama benim ilişkimde bazı şeylerde sıkıntılar var. Ama diğer kişinin gönlündeki bir dua burada şekilleniyor ve biz burada neyi gördük? Bir yuva gördük. Birçoğunuz için bir araya gelme ve yuva kurmak ve sadık bir şekilde. Yani o kadar güzel ki ve bir başlangıçtan bahsediyor ve otuz üç yirmi iki. Bakın ruh ikizinden de bahsedebilir. Şurada kartlara da bir bakmak geldi içimden. Dedim orada da var mı bir şeyler? Ego yanlış kullanılmış. Buradaki en büyük düşmanınız aslında kendi kendinesiniz. Yani o kendi düşman, kendisinin düşmanı, siz de kendinizin düşmanısınız. Aslında birbirinize kötülük yapıyorsunuz. Yanlış sözler söyleyerek veya konuşmayarak diye çıkıyor. Çünkü sizde Allah'ın izniyle sadakat var, bitmeyen, birbirine ait olma isteği ve yuva kurma. Yuva mısın? Ya bunu aslında çok zor söylüyoruz birine. Sonra da o kişiyi kaybetme yoluna gidiyoruz. Bazı yanlış hareketlerle ve ne dedi? Sen kendi kendinin düşmanısın. Yani şu anki durumunuz her neyse buradaki güzelliklere odaklanırsanız güzellikleri kucaklayacaksınız.
Eğer ki sıkıntılara odaklarsınız, odaklanırsanız sıkıntıları kucaklarsınız. O zaman ne yapıyoruz? Biz güzelliklere odaklanıyoruz. Bundan sonra diyoruz ki hayatımızda bu ilişkide aklımızdaki kişiyle birlikte güzelliklere doğru yol alıyoruz. Meleklerin bakalım size mesajı ne? Yüreğindekini söyle, dua et. Diyor ki bil ki kendini sevgiyle ifade ettiğinde, yani ne dedik? Güzelliklere odaklanın, sevgiye odaklanın. Evet, dua et. <laughs> Birbirimiz için dua ediyoruz zaten her zaman. İfade ettiğinde karşındakinin yüreğinde sevginin pembe gülleri açar. Dua et. Meleklere yüreğini dök ve tam olarak ne istediğini söyle. Meleklerinden yardım iste ve yollarından çekil. Güven. Biraz da sisteme güvenmek lazım. Ve ben ilk birinci deste sahiplerim size bir şey söyleyeyim mi? Direkt aldığım enerji o kadar güzel, duru, huzur, mutluluk. Yani çok az kalmış. Artık yani güzellikleri kucaklamaya olarak aldım. Çünkü hem başlangıç kartım adil bir başlangıcı veriyor. Çok çektiniz, bir şeyler yaşadınız, hoş olmayan, ama bundan sonrası diyor kendi kendinizin düşmanı olmazsanız, olumsuzluklara değil de güzelliklere odaklanırsanız çok yakında artık sizin şu eviniz Allah'ın izniyle olacak. Peki birinci deste sahiplerim, sizleri çok seviyorum. Dualarınızı üzerimden eksik etmeyin. Orada bir kalbimiz var. Oraya teşekkürlerinizi bekliyorum. En önemlilerden biri abone olmanız, yorum yapmanız, beğenmeniz. Kendinize tekrardan çok iyi bakın. Hoşça kalın, mutlulukla kalın, aşkla kalın lütfen. Ve hemen ikinci deste sahiplerime geçiyorum. Şöyle alalım. Şunu da şöyle görüntüyü bozmasın şimdilik. Ve ikinci deste sahiplerim. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Yeşil. Yeşil destemi seçenler bu arada kartlar. <laughs> Tamam tamam. Vallahi inanmıyorum. Hepsi gitti. Hadi bakalım. Odaklanalım. İlahi kanaldan en doğru rehberliği alıp sizlere aktarmaya niyet ediyorum. Enerjileriniz enerjim olsun. Tüm güzel enerjiler size doğru aksın. Tıkanıklıklarınız çözülsün. Hadi bakalım. Aklınızdaki kişinin sizle ilgili duyguları, düşünceleri, eylemi neymiş? Bir uyanış diyor. Aslında istediği şey, ben aklınızdaki kişinin eylemi nedir dedim. Bir uyanış istiyor diyor. Peki. Devam ediyoruz tabii ki.
Aa, bunu da alacağım ya. Ya bazen almıyorum çünkü kartlar çok büyük, okey, ama bir şey anlattığını görünce de alıyorum açıkçası. E, aşktan bahsediyor. Duygularının çok yoğun olan biri olduğunu ve bunları artık aktarmak istediğini, bu sizsiniz gibi hissettim. Ona, ona duygularını sordum gerçi ama belki de o da artık duyguları o kadar yoğun ki içinde yaşamaktan yorulmuş ve artık böyle akıtmak istiyor olabilir duygularını. Peki. Hemen seçelim. Bakalım bakalım. Ona odaklanın, düşünün. Güzel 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 şeyler düşünün. Şifa Allah'tandır. Ama düşüncelerimizde gerçekten ne düşünürsek onu yaşıyoruz. O oluyor. O yüzden orada da lütfen dikkatli olalım. <laughs> Sesim için tekrar özür diliyorum. İlişkiye dair neyi bilmeniz gerekiyor şu anda aklınızdaki kişiyle ilgili özellikle. Hani onun bakış açısı ilişkiyle ilgili nerede, hangi noktada gibi düşünebiliriz burayı. Hemen açacağım kartları. Çok güçlü bir istek duyuyor size karşı ama can acıtıcı bir durum içerisinde de olabilir. Onun özellikle borderline, yani terk edilme korkusu olabilir. Ee, biraz uçlarda yaşıyor ve şöyle anlatayım aklınızdaki kişiyi. Aslında çok güçlü bir şekilde sizi istiyor. Tutkusu çok yüksek ve size ister istemez çekiliyor. Ama onun altta yatan nedenlerde mesela tavırlarına şöyle yansıyor olabilir bu durum. Bir an coşkuyla size gelir bu kişi, bir an geri çekilir. Çünkü onun kafasının, zihninin altında en büyük sıkıntı terk edilme korkusu olduğu için e, terk edilmek istemediği için geri çekilir o. Sen beni terk etmeden ben geri çekileyim. Ben terk ettim. Çocukça gelebilir size bu ama maalesef böyle hala yaşınız ne olursa olsun böyle düşünenler de var. Şifaya niyet dememdeki demek ki en büyük etken buydu. Şifalanmasına niyet ediyorum. Kaderde durgunluk dönemine girmiş olma ihtimaliniz. Aklınızdaki kişinin ya da genel olarak hayatında durgunluk dönemi, tembellik dönemi hissediyorum. Her konuda ama tembel. Sadece size karşı hislerinde değil, her konuda tembel ama geçecek.
Geçecek. Ve muhteşem güzel bir sürece girecek bu aklınızdaki kişi. Size duyguları var mı? Zaten kadersel diyor, yaşıyorsunuz bu durgunluk dönemini. Onun duygularında bir bitme yok. Duraklama dönemindesiniz diyor kartlarım. Sizin bir yolculuğunuz var birlikte. Ruhsal olarak bir yolculuk olabileceği gibi hayatın akışında da birlikte yapacağınız bir yolculuk da olabilir. Bu bir gerçek yolculuk veya hayat yolculuğu da alabilirsiniz. Ama direkt bir sürü, yani burada gözümün önüne gelen ruhsal, işte beraber bedenen, işte ne bileyim burada bir şeyler ilerliyorsunuz. Gitmek zorundasınız. Yani zaten hayat nedir? Bir noktada başlarız, bir noktada da biter, değil mi? Ama bakın burada bir süreç var ya, işte deriz ya birileri girer birileri çıkar eder ya. Bu aklınızdaki kişiyle sizin devam ediyor şimdi. Şu anki enerji de böyle. Tabii ki gayba Allah bilir. Ama şu anki enerjide devam eden bir enerji var. Sadece korku çalıştırmayın. Aklınızdaki kişi de maalesef korku çalıştırıyor ve bu onu tembelliğe götürüyor. Yani size mesela bir adım atması lazım. Ee, duruyor. Sadece duruyor. Aslında istediği yol almak, hem de nereye? Sizinle gerçekten mutluluğa yol almak. Hele değnek ası böyle e, en güçlü. Mesela güneş kartını gördüğümde ben ne derim? Oh mis gibi derim. Şifalanıyorsunuz, sıcaklıklar, güzellikler, birbirinize karşı yakınlaşmalar, güzel haberler. Yani artık güneş kartını görünce bütün tarologlar der ki tamam artık, yani artık meyvelerinizi alma, güzelliklere doğru yol alma zamanı. Buradaki hani o büyük arkanadır. Küçük arkanada da değnek ası bize bu hissi verir. Ve yanında da dikkat ediyor musunuz? Kupa ası geldi. Yani iki as yan yana. Şöyle ben birazcık böleyim. Şimdi bugüne kadar, çünkü tam böyle bakın bu tarafa aldığımda burası ya öyle geldi. His öyle geldi. Galiba Allah bilir gelecek. Burası geçmiş. Burası da ana merkez gibi. Bazen öyle oluyor, gözüme öyle geliyor. Şimdi burada bir mesajlaşmayla ilgili sıkıntılar var. Ama ve lakin çok mesajlaşmak isteyen biri var. Ne kadar durgunluk döneminde kader çarkını, çünkü böyle düz giderken bir anda tersine dönmüş olabilir ve kutlamalar ertelenmiş diyor. Ertelenmiş durgunluk dönemi ama ve lakin bakın korkular çalıştırmışsınız ikiniz de birlikte. Korkudan ikiniz de hareket edememişsiniz. Ama şimdi bundan sonrasına bir bakar mısınız? Hani şurayı şöyle bıraktık. Tamam. Şuraya bakar mısınız? Mis mis mis. Ay çok seviniyorum böyle çıkınca ama böyle enerjiyi de almak da çok güzel. Çünkü biz hep birbirimize ne yapıyoruz? Dua ediyoruz. Burada kupa onlum, değnek asım, kupa asım. Ne diyor? Yolculuk, yoğunluk, başarı.
Çok yüksek, tutku dolu, aşk dolu. Hani beklediğiniz o güzel haberler var ya, kavuşmalar var ya. Onlar diyor Allah'ın izniyle çok yakında sizin olacak. Rahat ol. Artık korku çalıştırma, endişe etme, gitti mi gelecek mi, böyle endişeleri yapma. Arkana dayan, kahveni eline al ve güzelce, rahatça güzelliklere odaklan. Çok az kaldı diyor gelmesi. Birinci destede de okudum. Hissi kablel vuku. Hissi kablel vuku ne demek? Olacak bir şeyi henüz gerçekleşmeden önce hissetmek. Ön sezi. Tarot'ta bir nevi bilinçaltı okuma sanatı ya. E ne yaptık? Şimdi bayağı bir gördük. Allah'ıma şükürler olsun. Hemen sistemden de mesajlarınızı alalım. Aklınızdaki kişiden eminiz. Allah'ın izniyle. Hemen şöyle ilişkiye dair bakalım. Sistemin size, siz temiz kalpli insanlara mesajı neymiş? Sevmek, sevilmek çok güzel bir his değil mi? Ama günümüzde tabii ki envai çeşit endişe çalıştırıyoruz. E haksız da değiliz. Gerçekten hayat şartları da zorlu. Aslında böyle dememek de lazım. Biz kolay, hayat işte bana hayat her şey kolaylıkla, güzelliklerle gelir dediğimizde inanın öyle geliyor. Bakalım. iki de veya üç bilmiyorum, bakayım melek kartı seçmek istiyorum. Tek bir tane istedim burada. Demin de geldi ya, tam orta noktada tembellik ve üşengeçlik. Siz diyor, o çok güzel, koşulsuz gerçek aşk, haberleşme. Artık diyor bilmeniz gereken bazı konular var. Konuşacaksınız, öğreneceksiniz. Haber mi alamıyorsun diyor. Haber alacaksın diyor. Yani diyor bazı şeyler senin kafanda, sende sorunlar mı yarattı veya aklınızdaki kişide emin mi olamadınız bazı şeylerden? Hayır, emin olacaksınız ve en çok neden emin olacaksınız biliyor musunuz? Koşulsuz gerçek aşk olduğunu, yani şu anda sizin yaşadığınız şey koşulsuz gerçek aşk, büyülü aşk. Büyücü kartı aslında bir başlangıcı, küllerinden doğmayı anlatır. Ama ben şimdi bu ikisini direkt şöyle aldım. Büyülü aşk içerisindesiniz. İkinci deste sahiplerim. Bakın o geldiğinde veya siz ona gittiğinizde birleştiğinizde hayatınız çok daha bereketli döneme girecek. Endişelerinizi bırakın diyor. Hani siz belki de bu endişelerden dolayı tembellik ve üşengeçlik yapıyorsunuz. Aslında değnek dörtlüsü der ki ya niye bu endişen? Bir de baya niye çekiliyorsun? Niye korkuyorsun? Üstüne git diyor. Toprak tevekküle emanettir. Sen ektin mi tohumlarını, sevgi tohumlarını? Artık karşılığını alma zamanı ikinci deste. Harika ama nasıl alacaksın karşılığını? Böyle bereketli, kendini değerli hissedeceksin. Onun seni sevdiğini göreceksin ve bu büyülü aşk var ya, hep hayalini kurdun. Şöyle olsaydı böyle olurdu, böyle olsaydı biz böyle olurduk dediğin her ne varsa konuşarak, anlaşarak ilerleyeceksiniz. Bakalım meleğiniz ne diyor size? Güç sende dedi. Gücünü eline al, gidişata, kuşkuya ve tüm korkularına dur de. Ne dedim? Resmen melekler de beni destekledi. Korkmayın. Kucaklayın ya huzuru, güzelliği, şu görkemli krallığı, koşulsuz büyülü aşkı kucaklayın. Ya sen değerlisin. O kadar güzel geldi. Çok güzeldi ya. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Şöyle teşekkürlerinizi bekliyorum. O da beni coşturuyor, enerjimi yükseltiyor. Yazdığınız her yazıyı okuyorum. İnanın okuyorum. Çok seviyorum çünkü. Çünkü orada bütünleşiyoruz. Enerji akımı başlıyor aktif olmaya. Ee, yorum yapmayı, kaydetmeyi, abone olmayı ve bilmiyorum başkalarına göndermeyi videoyu unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, aşkla kalın. Bir de vallahi bilmiyorum şurada güçlü kalın demek geldi. İyi günler.